Ve yükselen burcu aslan olanlar. Ekim ayı Eylül ayında olduğu gibi oldukça hareketli bir ay ama Ekim ayının en önemli özelliği aslında büyük gezegenlerin geri hareketlerini tamamlaması ve ileri harekete başlaması. Büyük gezegenler geri harekette olduğu sürece hayatımız oldukça yavaşlamıştı. İleri harekete geçtikleri zaman daha hızlı hareket ettiğimiz, gündemin hızlı değiştiği günler bizi bekliyor olacak. Hareketli bir kış mevsimi bizi bekliyor. Ekim ayına başlarsak 27 Eylül'de Merkür Terazi burcunda retro hareketine başlamıştı. Bununla birlikte 2 Ekim'de şimdi Başak Burcu'na geri geri geliyor ve Başak Burcu'nu tekrar hareketli hale getiriyor. Sizin ikinci eviniz. İkinci ev konularıyla ilgili gündeminiz, telaşınız artıyor. Fakat bu gündem ve telaşı artışıyla birlikte yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Özellikle 2 Ekim ve 19 Ekim arasında, 19 Ekim'den sonra Merkür Retrosu tamamlanacak ve bu konularla ilgili telaşlarınız yanlış anlaşılmalara bu kadar da açık olmayacak şekilde devam edecek Ekim ayında. Neydi ikinci ev konuları? Kişisel eforlarınızla elde ettiğiniz gelirleriniz. Bu konularla ilgili günlük telaşlarınız, iletişimleriniz artıyor 2 Ekim'den itibaren. Eğer çalışmıyorsanız hayatınızı güvence altına almak adına yaptığınız her hareket bu evin konusudur. Bunlarla ilgili dediğim gibi hareketiniz, gündeminiz artıyor, iletişiminiz artıyor. Yanlış anlaşılmalar da söz konusu olabilir. Özellikle 19 Ekim'e kadar dikkatli olmanızı ve bunlarla ilgili yeni başlangıçlar yaparken her zamankinden daha dikkatli okumanızı tavsiye ederim. Çünkü ikinci ev parayla ilgili konular olduğu için yanlış yapılan sözleşmeler, yanlış atılan imzalar, yanlış yapılan konuşmalar, yanlış <laughs> anlaşılmalar özellikle 19 Ekim'den sonra sizi rahatsız ve huzursuz edebilir. Bu anlaşmaları tekrarlamanız gerekebilir. Yine 2 Ekim'de Venüs burç değiştiriyor. Akrep burcuna sizin 4. evinize geçiyor ve 4. ev konularını keyifli hale getiriyor. Şimdi 4. ev konuları huzurumuz, annemizle bağlantılı konular, yuvamız, hanemiz, fiziksel olarak yaşadığımız ev, aracımız, bilgisayarımız gibi konular. Bunlarla ilgili keyifli hale geliyoruz. Zaten 4. ev huzurumuz ve konforumuz dedik. Venüs de keyif gezegeni. İkisi bir araya gelince çok güzel bir karışım oluyor ve 6 Ekim'den itibaren Ekim ayı huzurunuzun arttığı bir ay haline geliyor sizin için sevgili aslanlar.
Bunun dışında evinizi güzelleştirmek adına bazı şeyler de yapabilirsiniz. Bazı değişiklikler de yapabilirsiniz evinizi güzelleştirmek adına. 6 Ekim'de Başak Burcu'nda bir yeni ay var. Yine ikinci ev konularıyla ilgili bir başlangıcınız var. Merkür'ün ikinci ev transitiyle ilgili hayatınızda hareketlenmeler başlamıştı zaten 2 Ekim'den itibaren. 6 Ekim'de yeni bir başlangıçla burası daha da aktif hale geliyor. Kişisel eforlarınızla elde ettiğiniz gelirlerinizle ilgili güzel bir başlangıcınız var. Neden güzel bir başlangıç diyorum? Çünkü Haçta takım yıldızı dilekleri gerçekleştirme, istekleri gerçekleştirebilme yeteneğini ve gücünü sembolize eder. Dolayısıyla kişisel eforlarınızla kazandığınız gelirlerinizle ilgili planlarınız, istekleriniz, hayalleriniz varsa bunları gerçekleştirebilme yeteneğiniz olacak. 6 Ekim'den itibaren böyle bir başlangıcınız var. Güzel bir başlangıç. Haçta takım yıldızı zorla değil hareketlerle, istikrarla edinilen sonuçları gösteriyor. O yüzden istikrarlı ve ne istediğinizi bilecek şekilde yaptığınız bir başlangıç güzel de sonuçlar doğuracaktır mutlaka. Her zaman söylüyorum, yeni aylar ve dolunaylar her ay gerçekleşen, etkileri kısa süreli olan göksel olaylardır. Dolayısıyla ikinci evinizde herhangi bir gezegen yoksa bu yeni ayı çok da fazla hissetmeyecek olabilirsiniz. 11 Ekim'de Oğlak Burcu'nda geri hareketine devam eden Satürn geri hareketini durduruyor ve ileri harekete geçiyor. Sizin bu ev konuları ile ilgili, o 6. ev konuları ile ilgili gündeminizi bir miktar rahatlatıyor. 6. ev konuları günlük mücadelelerimiz, günlük rutinlerimiz, sağlığımızla bağlantılı ve zor gezegenin zor evden geçişi bizi rahatlatan bir etkidir aslında. Yani Satürn çünkü kuvvetle ve iç direncimizle bağlantılıdır. 6. evde mücadele ettiğimiz konularla bağlantılıdır. Evet, mücadele ettiğimiz konularda oldukça dirayetli hissediyoruz kendimizi ama ilerlemekte de zorlanıyoruz Satürn retro olduğu için.
Özellikle iş hayatınızla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili ilerlemekte zorlandığınız bir dönem söz konusu olabilir. Bütün bir yaz bir türlü istediğiniz şekilde ilerleyememiş olabilirsiniz bu konularla ilgili olarak. 11 Ekim'den sonra bir tık daha kolaylaşacak hayatınız ve bu konularla ilgili ilerlemeniz biraz daha kolaylaşacak önümüzdeki aylarda. Yine bir hafta sonra 18 Ekim'de Jüpiter retrosu da tamamlanıyor. Zaten Jüpiter de sizin 6. evinizde Oğlak Burcu'nda geri hareketteydi. Yani bu günlük rutinlerinizle ilgili yaptığınız mücadelelerin sonuçlarını, pozitif sonuçlarını, maddi sonuçlarını almakta zorlanıyordunuz. Artık o biriktirdiği şansları size verecek, önünüze çıkaracak 18 Ekim'den itibaren. Özellikle çalışıyorsanız bu mücadelelerden elde ettiğiniz gelirlerinizde de rahatlama sağlayacaktır 18 Ekim'den itibaren Jüpiter'in ileri harekete geçmesi. 21 Ekim'de Asvin takım yıldızında Koç burcunda sizin 9. evinizde yeni bir dolunayınız var. <laughs> Bir dolunayınız var. 9. ev konularıyla ilgili bir tamamlanma, bir kapanma söz konusu 21 Ekim ve bunu takip eden 15 gün içerisinde. Nasıl bir tamamlanma, nasıl bir ev 9. ev? 9. ev konusu hayattaki genel şanslarımızdır. Genel şanslarımızla ilgili bir gündeminiz vardı belki, o kapanıyor. Babanızla bağlantılı bir konu kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor olabilir. İş yerinizdeki yöneticilerle bağlantılı olan bir konu kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor olabilir. Yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bu konu kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor olabilir. Mesleki eğitimler 9. ev konusudur. Bu konuda tamamlanıyor. Bu kapanma nasıl bir kapanma? Asvin takım yıldızı şifalı bir takım yıldızıdır. İyi bir şekilde kapanıyor. Yani 9. ev konuları ile ilgili gündeminiz şifalanarak içinize siniyor, kapanıyor, tamamlanıyor. O iyileşiyor, kapanıyor, tamamlanıyor ve gündeminizden çıkıyor. Hemen arkasından 22 Ekim'de Mars da Terazi burcuna sizin 3. evinizi transitine başlıyor. 3. ev konularını da ani gelişmeler söz konusu olabilir. Yani kardeşleriniz, yakın çevreniz, yakın arkadaşlarınız, Günlük kısa kısa seyahatleriniz, hobilerinizle ilgili ani gelişmeler söz konusu olabilir. 22 Ekim'den itibaren bir miktar etkileri Kasım ayına kalacak tabii ki. Bu konularla ilgili hızlı ve ani gelişmeler söz konusu. 31 Ekim'de Venüs Yay burcuna sizin 5. evinize geçiyor ve 5. ev konularında hayatınızı güzelleştiriyor. 5. ev zaten hayattan aldığımız keyiflerdir, çocuklarımızdır, şansımızdır, aşk hayatımızdır. Venüs de keyif gezegenidir. Venüs'ün bu transiti demek oluyor ki 31 Ekim, Ekim'in son günü Kasım ayı boyunca kendinizi çok keyifli hissedeceksiniz. Dediğim gibi 5. ev keyif evidir. Hayattan aldığımız keyiflerdir. Venüs de keyif ve şans gezegenidir. Çok iyisiniz. Çok keyiflisiniz. Belki yeniden aşık oluyorsunuz. Belki çocuklarınızla ilgili çok güzel gelişmeler gerçekleşiyor. Şansınız yüksek. Hayattan keyif alıyorsunuz. Yaptığınız her şeyden keyif alır hale geliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunun etkileri Kasım ayına yayılacak. Ekim ayı şimdilik bu kadar. Kasım ayı videolarında görüşmek üzere. Videomdan keyif aldıysanız beni takip ederek destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.